Merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size portakallı revani yapacağım. Hadi yapımına başlayalım. Yumurta ve şekerimi köpük köpük olana kadar çırpıyorum. Yaklaşık 2 dakika çırptım. Köpük köpük oldu. Şimdi diğer malzemelerimi ekliyorum. 1 dakika kadar daha çırpıyorum. Ve en son unumu, irmiğimi ve kabartma tozunu ekleyip spatula yardımıyla karıştırıyorum. Revani kekimin kıvamı oldu. Şimdi tepsime 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ koyup fırçayla her yerine sürüyorum. Havasının çıkması için biraz sallıyorum. Şimdi pişmeye gidiyor. Şimdi şerbeti yapalım. Su, portakal suyu ve şekeri katıp karıştırıyorum.
Orta harlı ateşte yaklaşık 15 dakika kaynıyor. Şerbetimin kıvamı oldu. Ocağımı kapatıp soğumaya alıyorum. Revani kekim pişti ve soğudu. Önce dilimlere ayırıp sonrasında şerbetini dökeceğim. Yaklaşık 1 saat dinlendiriyorum. Evet, şerbetini çekti. Portakallı revanim hazır. Süsleyip servis yapabiliriz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.